Buna kıyasen bu dağdağlı, kararsız hayat-ı dünyeviyede o mes'ud zan edilen aile hayatı çok cihetlerle saadetini kaybeder ve kısacık bir hayattaki münasebet ve karabet dahi hakiki sadakatı ve samimi ihlası ve garazsız bir hizmeti ve bir muhabbeti vermez. İhlas o nispette küçülür, belki sukut eder. Eğer ahirete iman o haneye girse birden ışıklandıracak, ortalarındaki münasebet ve şefkat ve garabet ve muhabbet kısacık bir zaman ölçüsüyle değil, belki dar-ı ahirette ve saadet-i ebediyede dahi o münasebetlerin devamı ölçüsüyle samimi hürmet eder, sever, şefkat eder, sadakat eder, kusurlarına bakmaz gibi ihlas yükselir. Hakiki insaniyet saadeti o hanede inkişafa başlar. Bu mana dahi hüccetlerle Risale-i Nur'da beyanına binaen kısa kesildi. Hem her bir şehir kendi ahalisine geniş bir hanedir. Eğer iman-ı ahiret o büyük aile efradında hüküm etmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, hamiyet, fedakarlık, sevab-ı ukrevi, rızayı ilahi yerine garaz, menfaat, sahtekarlık, hodkamlık, tasannu, riya, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır. Zahiri asayiş ve insaniyet altında anarşilik ve vahşet manaları hüküm eder. O hayat-ı şehriye zehirlenir. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Buna kıyasen memleket dahi bir hanedir. Vatan dahi bir milli ailenin hanesidir. Eğer iman-ı ahiret bu geniş hanelerde hüküm etse, birden samimi hürmet ve ciddi merhamet ve rüşvetsiz muhabbet ve muavenet ve hilesiz hizmet ve muaşeret ve riyasız ihsan ve fazilet ve enaniyetsiz büyüklük ve meziyet o hayatta inkişafa başlarlar.
Çocuklara da der, cennet var. Haylazlığı bırak, Kur'an dersiyle temkin verir. Gençlere der, cehennem var. Sarhoşluğu bırak, akıllarını başlarına getirir. Zalime der, şiddetli azap var. Tokat yiyeceksin. Adalete başını eğdirir. İhtiyarlara der, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden çok yüksek ve daimi bir ukrevi saadet ve taze, baki bir gençlik seni bekliyor. Onları kazanmaya çalış. Ağlamasını gülmeye çevirir.